Ne videosu çekecektim? Konu nerelere geldi? Hepimizin bir cringe dozu var, tamam mı? Yani hepimizin cringe'e dayanabileceği seviye farklı. Hepimiz aynı değil. Anladınız artık, kaç kere tekrarlayacağım. Ben mesela çok da dayanıklı değilimdir buna. Çok kolay cringe olurum genelde. Ama evet, bütün su ve sıvı ihtiyacımı videolarda karşılıyorum. Normal gün içerisinde hiçbir şey içmiyorum. Tatmin oldun mu? Neyse bakalım. Let's look at this. İngilizceni geliştirin arkadaşlar. Ben bir İngilizce markası düşün. Neydi ya şu konuşan kuş? Hı, hı, dur. Ben de Cambly ile İngilizce eğitime başladım. O yüzden son dönemlerde I can't speak very well, so I don't know what can I do. Uh, İsterseniz böyle aksanlı eğitim de veriyorlar. So what going on here? I'm Halid, my name is Halid. Today we're gonna talk about this book. This book is a good book. Why are you watching this video? Thank you for watching falan filan. Bazen boşu kısa tutmak lazım, anlarsınız ya. İşte cringe'lik düzeyi falan filan bir şeyler diyorduk.
Diyelim birisi arkanızdan silah doğrultuyor. Ne yapmanız gerektiğini göstermek istiyorum.
Göster kral.
İlk önce elinizle silahı hızlıca tutun.
Tamam.
Yalancı, ben oldum yalancı. Şimdi bak.
Bu çok efsane. Bu çocuk çok iyi ya. Kim mi acaba?
Çok merak ettim. Peki bu muzlar nasıl mavi oluyor?
Kola neden siyah?
Bu ne yakışıklılık lan. Bildiğin kendime aşık oldum lan. Saçlara bak hele lan.
Ben de arada böyle oluyorum.
Bana düşmeyen kız da ne bileyim.
Maalesef burada videoyu üreten arkadaşın bir hatası var. Bu videolar beni yeterince cringe etmedi. Şahsi fikrim, şahsi düşüncem bir tık zayıf kalmış. Zaten kısa bir video, üç dakikalık bir video. Şöyle yapacağım. Filtre, update'ten fark etmez de view count lazım bana. En çok izlenen cringe videolar. Bu ne?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz gibi çok kötüydü gerçekten, çok kötü.
Tepkisini gördün mü Dila?
Burnuna gir, nasıl yapmışlar onu? Neyse arkadaşlar, birazcık güldüm. Çok az.
Peki bir şey diyeceğim. Bu arka plandaki bu sitcom sesleri altı milyon izlenmiş bu video.
Şagada bagada şagada bagada la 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 la.
Of. Of, bu neydi o kızın adı? Onun başlattığı akım yüzünden bu kız çıktı. Bu kız izleniyor bir de. Allah'ım ne kadar iğrenç bir çöplük ya.
Mutluyum, vazgeçmeyeceğim. Madem seni çok istiyorlar, öylece ortaya koymasalar.
Hikayeyi anlamadım. Kesinlikle anlamadım. Yani bir sinema sever olarak bir hani yönetmen, oyuncu, aktör, ışık, senarist, yönetimcisi falan filan olarak senaryo çok gizli.
Kahveyi nasıl aldınız beyefendi?
Sade içiyorum genelde.
Hayır yapmışsınız. Hayır, onu demek istemedim. Böyle mi alırsın? Yoksa böyle keltuş kafamın üzerinden mi alırsın?
Abi üzerine kola dök. Biraz zor olacak ama olacak kardeşim. Yorumlara yapmamı istediğiniz şeyleri yazın, yapıyorum. Şimdi sizler için üst... Hak!
Bir şey soracağım. Benim de yapmak istediğim, çekmek istediğim içerikler var ama bu çocuk bu videoyu çekmiş. Tamam. Bu çocuğun bir arkadaş çevresi var. Akrabaları var. En kötü anne babası var. Bunu nasıl izah ediyor mesela? Hani çıplak bir şekilde kameranın karşısına çıkıyor ve abi üzerine kola dök. Tabii kardeşim birazcık zor olacak ama senin için istediğin her şeyi yaparım. Kafamdan aşağı dökmemi istediğiniz şeyleri yorumlara yazmayı belirtmeyi unutmayın. Bu böyle işlemiyor olmalı. Yani illa benim bir şeye sahip olmak için, bir tutunabilmek için YouTube'a böyle geri zekalı mı olmam gerekiyor acaba? Toma gerçi diyordu tam izleyiciler her zaman senden daha zekidir diye ama tamam, küçük bir kardeş heveslenmiş. Video çekiyor. Neymişsin be? User beş bir beş iki üç iki sekiz sıfır iki beş sekiz sıfır sıfır. Ben buna yazarım. Ya buraları kırpmak zorunda kalacağım ya.
Ay ne oluyor ne oluyor yeter! Aa, normal sesim bu diyorum, geliyorsunuz bana.
Harun abi sesi çıkar. Oğlum hayırdır lan?
Keşke benim olsa diyeceğiniz kapılar. Oh my god arkadaşlar, bu kapı çok güzelmiş.
Oh my god arkadaşlar.
Keşke benim olsa. Onun güzelliğine bakın.
Bunu ben de kullanacağım. Oh my god. Gapım.
Mavi mavi.
İyisin kirpi bak. Bak bu çocuğu takdir ettim. Kendi markasını yaratmış bak. Oh my god. Gapı. Bende bir marka yaratılacak bir şey yok. Bende bir marka yok. Ben ne yapayım böyle her video açımda Hello. Orada kucağımda kedi yatıyor şu an. Kıyafetimin içerisinde. Belki videonun içerisinde dahil olur. Çünkü tek başına video çekmek bir tık konsepte uygun değil. Bak arka kapımı görüyorum ya. Bir anda bir şey fırlasa. Bu da nereden çıktı ya? Bu kadarını görmedik mi lan?
Bir baktım aşkım yazmış.
Aha.
Ağzına edeyim senin.
Ah! İngilizce konuşmadı hiç. Nasıl ya?
Ben bir şey keşfettim.
Ne keşfettin kral?
Oksijen bin yedi yüz yetmiş dört yılında bulunmuş. O zaman insanlar bin yedi yüz yetmiş üç yılında ne yapıyordu?
Dum tek tek dum tek dum tek tek dum.
Oğlum bu kız ne kadar kişiyle beraber ortak TikTok çekmiş ya. Ağlarsa kim ağlar arkamızdan. Motive konserine gidiyorum. Bir ay sonra onun da videosunu getireceğim. Ama bu kız neden herkesle beraber video çekmiş onu da anlamış değilim.
Onun adı dedikodu değil beyler. Onun adı bilgi paylaşımı. Ya olanı konuşuyoruz biz burada ama neymiş yanlış anlaşılır. E o da yapmasaymış o zaman. Hı? Biz ne yapalım, biz ne yapalım? Yapmasaymış o zaman biz ne
Mahvetti ya, güzel gidiyordu. Mahvetti. Ha Halid tamam, her bokologsun anladık.
Herkese benden çay.
Ben istemem.
Gamze'ye çay yok.
Ne, ne demek, demek çay yok?
Sen bana nasıl Gamze dersin?
Ne, ne diyem?
Hafız Gamze diyeceksin. Kurra hafız diyeceksin. Taş gibi hafız diyeceksin.
Taş gibi hafız bu arada. Ben bunu deyince şimdi ne oluyor? O deyince sıkıntı yok. Ben deyince sıkıntı mı? Ayıp değil mi? <laughs> Babam bu videoyu yanımda açsa mesela. Nasıl bir tepki vereceğimi çok merak ediyorum. Muhtemelen odadan uzaklaşacağım. Saygılar baba.
Tamam. Sen sağ bek. Orası neresi? Ne bileyim ben sağda bir yer.
Sigara sardım tütüne, süt koydum sütüne. Benden başkasını seversen, şemsiye girsin.
Yani ağzına tuvalet terliği sokup soluk borusunu tıkadığımının kızı yazmış ki karne nasıl? Sürtük eğiticisiyiz ya biz.
<laughs> Kral yüzün nasıl bu kadar pürüzsüz? Yani olduğun zaman sivilceler otomatik olarak mı gidiyor suratından? Böyle bir şey mi var acaba? Kalıp yani sivilceliği engelleyen bir tercih türü mü acaba? Değil sen de kanka gereksiz feminensin, onu söyle.
Biz.
<laughs> Aa gene bu kız be. Abi sen de bu cringe videoları hazırlayan arkadaş da kızın hastası belli etmiyor. Bu ne?
Ama bilemedim, bir söyle gözünü seveyim, çıkartamadım ya.
Söylenmez, ne söyleyeyim ya? Düşün taş.
Ben bu adama zamanında çok gülüyordum abi. Vine zamanında çok komikti. Vine zamanında çok komikti.
Aleyküm selam. Selam aleyküm.
Kaç yaşında şimdi? kırk kırk beş var mıdır acaba? Kıza kendi hakkını savunması için ısrarda bulunuyor. Kız kendi hakkını savunmaya çalışınca aslında başarısız oluyor çünkü geri tepki görüyor. Adam bu sefer kendi tepkisini göstermeye çalıştığında ilk başta destek olmaya çalışan arkadaşımız diyor ki bu kadın zaten kendini gö- yani vardığı noktayı anlamadım. Şey değil mi? Kızların D M'ini atıyor bunu. Şişkoyum ben. Hareket çekiyor.
Hadi görüşürüz esteli deli. Kapat babaş. Akıttım para.
Aa Şeyhmus! Ana! Şeyhmus'u ben nereden biliyorum? Ha, dekolte veriyordu bir videoda. Hatırladım. on ikinci sınıf Peggy Day. Dönümü bu.
الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون.
Ateist arıların yanında yapmayacaksın bunu. Arılar ateisttir. Bunu bilmiyorsan gitme yani oraya. Yani ateist arıların yanında dua okursan saldırırlar arkadaşım. Bu böyle olmaz. Ama Osmanlı döneminde arılar Müslümandı. Kabe'ye gelirlerdi arada bir uçup böyle. Yani ibadethanelere çok uğrarlardı arılar. Dinsizleştirdiler arıları, anlatabiliyor muyum? Bilmiyorum. Bu Amerika'nın projesi gibi geliyor bana. Facebook'ta öyle okumuştum çünkü. Yani inşallah. Elhamdülillah. Amin, subhaneke ve biraz Z arıları böyle oluyor biraz. Yapacak bir şey yok. Kusura bakma İmam abi sen de. Bal doğanı böldük. Doğanı balla mı böldük yoksa? <laughs> Son beş dakikadır bunu düşünüyordum. Lan ritmi uy bari.
Bak şimdi. Ne yapıyorum?
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun?
Koltuk altına alıyor. Ana!
Anladınız mı? Hani koltuk, bir koltuk altı. Hani
Çekmeköy'e geldik diye düşünüyordum, Şişli'ye geldik.
Lan bu çocuğa çok gülüyorum ya.
Aslında küçük çekmece de olabilir.
Bakın size.
Küçük çekmece.
Giydiği için hani e, kasları falan yerinde.
Kasına mı baktın kız? <laughs> Ne kasıymış ya? Yani kasına kadar, bakana kadar aklına bak mesela.
İşte çağımızın problemi. Çağımızın problemi. Ben de vücut yapardım. Ben bilmiyor muyum vücut yapmasını ha? Ama onun yerine ne yaptım? Kasımı geliştirmek yerine beynimi de geliştirmeyip iki tarafı da eşitledim. Önemli olan bu. Hayatta denge çok önemli.
Sevdiğin seni seviyor mu? Yani
Durumda tanıştık dedi ben, ben Deniz, gel benim villaya, bebek mangalı yerleri, kimi de karışır
O şarkıda gitar yok.
Balıkçılar, ben buradayım. Amcaları görüyor musunuz? Balık avlıyorlar maşallah yaşlı ya. Hmm. Ne işler var sizde?
Abla, teyze, teyze yapma. Size de göstereyim. Hamile değilim. Hayır. Burada son iki saattir kedim uyuyor. Şimdi bu şarkıyla beraber dans ettireceğim kendisini.
Mamam yaparım, beni delirtme seni fena yaparım. Gözlerinin içi.
İnsanlar ünlü olmak için çok ilginç şeyler yapmaya başlamışlar. İşin ilginç yanı işe yarıyor olması.
Oh my god!
Aa lütfen sen de yap.
Roşka maçı maçı bir simple simple papaçı simple simple.
Umarım bir, birkaç milyon beğenilmiştir ya. Efendim. Yeter mi bu kadar?